Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Miraç.
Ben Hüseyin.
Arkadaşlar bu kanalımın ilk videosu olacak. İlk olarak son oyuncuyu çekeyim dedim. Skywars üzerine çekeceğimi umuyorum. Diğer videolarda başka oyunlar gelebilir ama o size bağlı bir şey. Videoların altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu arada biraz hastayız. Kusura bakmayın. Hüseyin de hasta olmuş. Nasıl bir hikmetse artık. <laughs>
Oğlum hep geliyorsun okulda yanımda takılıyorsun. Niye yanıma geliyorsun lan? Yürü git lan. Yürü git lan.
Yalana bak lan, sen gel oğlum yanıma.
Aa geliyor sırama oturuyor. Ne haber kanka diyor bir de.
Yalana bak lan oğlum, sen yanıma geliyorsun ya sıralarda. Kanka şunu göster, kanka şunu göster diyorsun da.
Terbiyesiz ahlaksız. Ne göster? Tövbe estağfurullah.
<laughs> Tamam hadi çok uzatma. Skywars'a başlayalım da videonun render'ı bana giriyor yoksa.
Hadi.
<laughs>
Tamam.
Hayır arkadaşlar, sizi saniyelerine beklettirmeyeceğim. O yüzden el başladığında devam edeceğim videoyu. Diğer elde görüşürüz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ilk eldeyiz. En sevdiğim map. Hadi bakalım ne yapacağız.
Benim de en sevmediğim desem yalan olur, en sevdiğim hep benim de şaka yaptım.
Lan oğlum kar topu çıktı ya.
Ezik. Ezik. Za.
<laughs> Gerizekalı.
Ezik, sadece iki tane kafesi var. Oha.
Diğer kafesi var oğlum, Aykul.
Yukarıdan. Oğlum. Ulan bende yaprağa kadar hepsi var lan. Senin sadece bir elmas blok var, bir de şey var.
Lapis var.
Lapis. Ezik. Benim yaprağa kadar bütün kafesler var.
Aferin sana, aferin.
Aferin bana. Kanka yalnız benim enderim var. Ben ortaya ender atıyorum. Uçtum.
Ben de ortadayım. Bu kim lan? Hop.
Tanımıyorum onu, kes gitsin. Kanka bir tane daha adam geldi. Aa Neco Bey arkanda kanka. Neco Bey arkanda.
Yürü git lan. Yürü git. Yürü git.
Oğlum mal. Beni ona doğru niye itiyorsun?
Çekil çekil. Kanka öldür öldür. Oha, bir kişi daha geldi.
Aa kesti beni o. Neco Bey'i kestim de. Helal.
Aa bunu da ben kestim. Helal.
Kanka. Kanka ortada bir tane adam var. Elmas kaskı var sadece.
Lan dur oğlum, canım düşüktür. Lan.
Kanka arkana ender attı bir tane adam.
Hı.
Kanka o adam geliyor, o adam geliyor. Aa gelmiyor, orada duruyor. Buraya gelen var ya bayram eder ha.
Geldin mi söyle, geldin mi söyle, geldin mi söyle.
Tamam. O orada durur. Gelmez o fazla.
Gelmez.
Aa.
Abi birisi daha geliyor.
Kanka. Dur şunu şikayet ediyorum, bekle.
Dur, clean up yapayım. Clean up yapayım.
Şikayet.
Kimi?
Ayberk var ya 03. Ayberk 03. Küfür etti.
Bana ne? Oha, ne yaptı lan o?
03 şikayet et.
Et bakalım hadi. Ha.
Sen de şikayet et lan. O adam sustursun.
Ben şikayet hakkımı kullanmak istemiyorum, boşver ya. Başkalarına kullanacak. Bitiyor sonradan.
Yok lan, her 24 saat içinde 24 saat içinde 5 tane kullanabiliyorsun.
Biliyorum da işte bazıları çok ağır küfür ediyor, onlardan kullanıyorum.
Vallahi ben. Bak adam ananı seveyim yazdı. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Terbiyesiz adam.
Terbiyesiz ya. Kanka bir tane adam yol yapıyor. Kartopat gitsin.
Yok kanka, öldüreceğim. Puan kazanırım. <laughs> Enç var mı?
Diamond chestplate var, o zaman gideceğiz.
Oo iyi iyi. Nerede? Nerede o? Nerede? Nerede gelsin gelsin.
Aa bak.
Nerede? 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 Nerede?
Orada değil, orada değil.
Nerede lan? Nerede oğlum?
At karşındaki yerde.
Neyse boşver gelsin. Hop hop hop. Hop hop hop.
O hareket benim lan. Yapma lan. Yapma lan o hareketi. O hareket benim.
Babandan kalma hareketi lan bu sanki. Allah Allah.
Evet lan. O hareket benim lan. Yapma lan o hareketi.
Gelmiyorum oğlum hani.
Gelmiyor ki adam. Orada takılıyorum ama.
Nerede?
Chestplate var. Ha gördün, o son gittiğin yerde.
Şu gerizekalı mı?
Ha o. Kes.
Sıkıntı yok, gebertirim hemen. Ay zaten bir kişi kalmış, neyse hadi.
Dur.
Önüme geçmiş yine.
Ha.
La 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 vudu. Hop. Güm. Bay bay. Evet arkadaşlar. Bu elde yendim.
Terbiyesiz ya.
Şekil oğlum, pro yok.
Terbiyesiz. Bir dakika, bir dakika. Puanın kaç? Söyle, adam gibi söyle. Start yaz söyle.
Bakayım.
Ben bakalım kimin puanı yüksek.
<laughs> 3424. Yok 3428.
Şimdi çıkartıp puan. Şimdi çıkartıp puanı masaya vurayım mı?
<laughs> Yok durma.
4899.
Sabah akşam oynarsamsa benim de öyle olur oğlum.
Çıkartıp vurdum masaya. Yalana bak.
Benimkisi işten gelen bir proluk.
Ben sen girdiğinde giriyorum lan oyuna. Seni bile geçmişim.
Yalana bak lan yalan.
Pro olmuşum ben.
Bak hadi bak bak yalana.
Kanka bu arada var ya bir masası şekil ha baba.
Ya. Neyse arkadaşlar. Bu el bitti, diğer elde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci eldeyim. Bu en son olacak. İki el iki el çekeceğim videoları. Daha çok video olsun diye. Eski dünya. Bu map'i de seviyorum ben. Burada hızlı olmak gerekiyor.
Ben hiç sevmiyorum desem yalan olur. Seviyorum. Çok seviyorum de.
Ben de çok seviyorum. Aha.
Hani sen taş dünyada seviyordun? Hani sen taş dünyayı seviyordun?
Orayı da seviyorum, burayı da seviyorum. Map'leri ayırmıyoruz lan biz.
Ana aklı çıkmadı.
Bana kılıç çıkmadı. Niye? Hop. Hop hop hop.
Sütçü Cafer bok getir.
Hop hop hop. Ben alttayım.
Altta mısın?
Ha.
Korkak tavuk altı kaçtı ne bana?
<laughs> Ya ne yapacağım oğlum?
Tavuk. Tavuk. Sergide tavuk.
Adamsa yukarı çık lan. Adamsa yukarı çık. Full diye setim.
Full diğer sessin.
Ha.
Yalana bak ya.
Adam demeçten ölecek lan. Bak kartopu atma kardeş. Bak kartopu atma.
O yok, o yok.
Adam tekeli. Öl git kardeşim ya. Beni fazla uğraştırma ya. Beni fazla uğraştırma ya.
Ulan bana şey var mı ya? Set.
Vallahi bana yok, sana nasıl olacak?
Şey yapayım mı? Kılıç yapayım mı sana ya?
Yap. Zahmet.
Gel alta. Neredesin sen?
Var tarafta.
Ortada mısın?
Aha.
Tamam bak alttayım ben. Kırıyorum yeri, geliyorum sana.
Gel yukarı. Ben vallahi setim.
La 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 adam geldi la.
Çık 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 sal. Neyse sen onu kes, ben de şurada bir tane lavuk kaçıyor, onu keseyim.
Bir tane daha var lan, gel gel gel. Bana vurdun ya, bana vurdu. Birisi daha var, onu da sen kes. Bir tane daha geldi, onu da ben kestim.
Adamı havada kestim lan.
<laughs> Gel sana kılıç vereyim diye. Al şunu.
At.
Birisi üste çıktı ya. Sanırsam. Çıkışı görmüştüm çünkü.
Orada adam yok, niye boşuna gittin oraya? Aha bir tane AFK var.
Chest'e baktım.
Dur AFK'ya işkence yapacağım.
<laughs> Fantezi yap kanka.
Kanka gel fantezimi göstereyim ona. Arkadaşlarımıza. Ha bak kesersen.
Fantezi hemen göstereyim.
Bak kesersen kafana sıçarım ama biliyorsun Miraç'cığım.
Şey yap lan, TNT var, TNT.
Tamam bekle. Sen TNT'leri yerleştireceksin, ben de altına da koyacağım.
Dur bir şey var mı? Peki çakmak?
Bakayım yok. Aa var var.
Dur çakmak bulayım. Var mı?
Var var gel. Sen TNT'leri koyarsın gel.
Başka TNT var mı? Sende başka TNT var mı?
Yok hiç yok. Zaten bir tane TNT yeter ya. Yukarıdan gel kanka, yukarıdan gel.
Tamam.
Dur şuradan bir tane delik açayım da buradan birisi kaçsın. Yalnız ikimiz de burada kaçarız.
Dur ben aşağı atacağım ya.
Kanka gel buraya. Ha sen oradan mı?
Aa kanka sen patlatırsın, tamam mı?
Tamam.
Ben kaçıyorum buradan.
Kanka kaçma, gel fantezi göstereceğiz ha.
Dur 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 şey yapacağım, dur dur.
Millete.
Bir tane daha TNT var.
Ha. Altına lavı koyacağım. Yok ikinci TNT'leri koyacağım. Patlamasına yakın. Atlayacağım şuraya. Kaçacağım.
Dur. Bir tane daha TNT koyalım.
Yo niye öyle yapıyoruz, bir dakika. Şu uzaktan izletek millete.
Ah.
Gel kanka uzaktan izletek.
Ha dur ben o zaman ben uzağa geçeyim de.
Gel kanka yukarı yüksel. Buradan izleyek adamın işini.
Oğlum aşağı düşmeyecek sonra. Oğlum 3 tane TNT var orada.
Ya.
Deli misin ya?
Ah.
Kim arıyor la?
Volkan.
Ha iyi.
Baskın yedik.
<laughs> Hayır kanka. Oha olmadı.
Kaç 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 kaç.
Gösteremedik.
Gerizekalı. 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 Tam gerizekalısın. Kanka.
Ya şuna de ki meşgulüm abi ya. Allah Allah. O diğerini ben nerede gördüm ya? Ulan.
Ağaçtadır o. Senin dediğin yok, ağaçta da değil. F4 çekiyorum yok. O kadar ağaçta lan, ağaçta.
Ağaçta mı?
Ha ağaçta F4 çek bak görürsün.
Tamam.
Yaprak kırdı daha demin çünkü. Aa burada lan.
Aha.
Ana. Reis. Kanka sağ bak sağ. Bak sağ.
Al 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 al. Al. Tamam.
Valla onu kesmişken seni de keserim ha yanında. Komba yaparım ikinize. Adamın elmas tonu nerede ha burada?
Ay tövbe ya.
Hay senin ben.
<laughs> Meşgul atsan oğlum ya şey ya.
Öyle yaptım. Rahatsız etmeyeni aldım.
Tamam. Tamam.
Gıcık oldum. Şu an var ya arıyor.
Hayır.
Rahatsız etmeyeni aldım ya.
Tamam kanka hadi şey yapak.
Hadi kanka.
Kapışak. Oo elma yemek var mı?
Hadi.
Lan elma var bana bir tane.
Yok ki hiç yok.
Dur o zaman bir tane vurayım sana.
Tamam.
Tamam mı?
Hı. Hadi 3.
Makro yok ha.
Tamam. Aha yok zaten.
Hiçbir şey yoktur sadece kılıç.
Şu ateş direncini de içeyim. Tamamdır.
Şey ateş koymak falan yoktur ki zaten.
Yok yok boş ver. Ben öylesine içiyorum ya. İksir böyle.
Tamam hadi hadi.
Hadi 3, 2, 1, go. Sana hayırdır kardeş? Evet GG.
Allah belanı.
GG. GG.
Neyse diğer de ben yemiştim zaten. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.